Yani birazcık oyunu tanımaya çalıştım yani. Ee, hemen başlayalım oynamaya. Ben bir tane silah buldum. Daha da hiç silah bulamadım ya.
A sector has collapsed.
Savaş mı var ne? Hani biraz kötü olabilirim. Çünkü dediğim gibi oyuna yeni başladım. Aa, burada ev var, bari lootlayalım. Ya oyun Apex'e benziyor. Seslen yani Apex'e filan F P S. Bakın şöyle. Aha lan. Oha güzel. Tamam şuradan atlayalım. Bir yerde savaşıyorlar. Nerede lan? Şuradan şöyle çıkalım. İleride herhalde lan. İleride herhalde savaş, evet. İnşallah ölmem ya. Var ya. Korkuyorum. Her yerde an Aa!
Sectors are starting to collapse.
Aa, bu ne ya? Of. Bu ne? Aa. Bu ne? Oha. Lan.
Tough luck.
Aa, eğlendik ya.
Twenty squads remaining. You'll get it next time.
Tekliğe gitseydim keşke. Taramalı bulsaydım alırdım adamları da. Bir daha tabanca almayacağım. Çok kötü tabancalar ya. En iyisi taramalı adamlara. En iyisi taramalı ve pompalı. Baksana şu adamın elindeki silaha bak, ön, en öndeki. İşte bu taramalıdan lazım bana. Şu soldaki tabanca çok kötü. İki saatte bir lobiye gelemedim ya.
It's Halloween, contenders. In tonight's squad ground rush, work together to eliminate all other squads or claim the ground for victory.
Cadılar ben... Şuradan çıkalım. Şuradan çıkmam lazım.
Keep an eye out for treats that will provide a boost.
Arkadaşlar burada güzel parkur yapılabilir yalnız. Hayır. Çok iyi ya. Parkur yapılabilir burada. Bak şuradan şöyle. Şuradan atla. Şuradan şöyle, şuradan böyle atla buradan.
Contenders, get ready.
Sonra şurada. Aa, karşılaşma.
Pods are about to launch.
Hayır.
Plan your approach, contenders.
Neyse başlayacak birazdan karşılaşma.
Get ready for a spooky night at the arcade.
Nereye? Ben şu ağaç V S atlayacağım.
Work together to ensure your best chance of victory.
Neresi lan? Şuraya atlamam, atlayacağım ya. Hadi artık daha hızlı gitmem lazım. Nereye gidelim? Aha aha aha. En iyi yer burası, en iyi yer burası. Hop koş koş. Lan! Ya ne oluyor abi? Ya üf, gene çok kötü silah geldi.
That's our first kill. A new contender on the rise.
Oo, yırtıcı çok iyi.
Is this a game changer?
Mükemmel eğim. Ölsene lan. Gerçekten de eğimim çok kötü ya. Bunda eğimim çok kötü aslında. Eğim al alırsam daha iyi. De eğim almadan sıkamıyorum işte. Hıh, canım geliyor tamam. Evet. Bakalım şöyle. Oo mermi.
I see a new face leading the hills.
Oo. Güzel. Eğim almadan sıkmam lazım ya. Buna alıştırmam lazım kendimi. O abi ben benim canım gitti zannettim.
Warning! Sectors will soon be collapsing.
Ha. Neyse bunu bırakalım bir. Yalnız iyi silah. Çıkalım bari buradan. Güzel lootumuzu da yaptık. Şuralarda bir gezelim. Buradan bir bakalım adam var mı? Ay ya korkuyorum hep adam sık sıkıyor diye ya. Şurada gezelim. Adamları gözetlemem lazım. Hiç adam yok he. Şuradan atlayabilirim.
A new contender leads the charts.
Lan zıpla. Heh. Lan bu ne? Ne yaptım? Yanlışlıkla şey. Hayata dönmeye hazırım diyor.
Geliyorum.
A sector has collapsed.
Lan! Ne oluyor? Kaçmam lazım. Bu ne? He, bunlar yok oluyor lan. Kaç. Anladım. Bu böyle normal alan değil mi? Bunlar evler yok oluyor.
That's the new top score, contenders. Are you going to let them walk away with this
Şimdi anladım. Bu arada canımız yenileniyor lan. Garip. Gidelim de şuradan. Heh. Garip arkadaşlar. Garip bir oyuna benziyor. Birazcık Apex'e benziyor ama yani ben Hyperscape'i beğendim açıkçası. Güzel F P S oyunu.
twenty squads on the map.
F P S Battle Royale. Yani ve atlayalım buradan. Aynı Apex gibi buradan atladığımızda ölmüyoruz. Böyle bayağı yükseklerden.
Be aware of your location, contenders. Sectors are starting to collapse.
Şuradan. Şöyle. Ya oğlum var ya, bu oyunda aşırı iyi parkur yapılıyor arkadaşlar. Yani burada parkur ya, hem parkur yap hem de adamları öldür. Baksana hava. Bir de şu şeye çıktığımızda şuradan çık, tamam. Havaya çıktığımızda adamları öldürmek daha kolay oluyor. Çünkü biz havada olduğumuz için, yani biz çatılarda olduğumuz için adamların bize sıkması daha zor olur. Şuna gidelim ya. Ba bağırsı işte kaldıracağım. İnşallah adam yoktur. Gel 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 gel. Döndürüyorum. Seni hayata, tamam. İşte bu. Ve bir silahım var.
Be alert, contenders.
Ama silah almak daha iyi.
A sector has collapsed.
Bir bölgeye mi geldi? Nasıl işte? Oyunu çok bilmiyorum. Yani o yüzden o kadar da iyi oynayamam. Yeni başladım.
The infinite slide event is about to start.
Bu ne ya? Sonsuz kayma etkinliği mi? Son... Ne lan? Ne oluyor? Ha? Buradan şöyle. Ay! Evet. yedi kilom var. Şuradan şöyle atla, şuradan şöyle zıpla.
Sectors are about to collapse.
Hop. Bölgeler çökmek üzere. He, alan herhalde çöküyor. Ondan sonra çökerken de bizim de canımız gidiyor. Böyle alan var.
Yani güzel oyun, beğendim. F P S oyunlarından çok iyi oyun.
The Infinite Slag event is ending.
Birisi ölüyor lan. Gene Bart mı ölüyor? Of. Neyse. Gideyim de adamları ben öldüreceğim. İnşallah ben ölmem de. Ana. Oyun çok iyi ya. Şuralarda falan zıplayabiliyorum. Ana adam var. Bir dakika, bizim adam ölmüş herhalde, şey var. Nerede lan?
Watch out for collapsed sectors.
Nerede lan? Nerede çöküyor bölgeler?
Looks like we strayed a wee bit too far, eh?
Ah. Bizimkisi nerede? Ha, şurada Bars. Hemen şuradan tamam. Tamam, zıpla buradan da.
Warning, sectors will soon be collapsing.
Looks like we strayed a wee bit too far, eh?
Ona ileride adam var. İleride adam var. Onu gebertmem lazım. Aa, şurada. Bir dakika. Aa, duvar o ne? Oo! Oo! Oha! Benim de şey de var lan. Da önümüzde adam vardı. Tamam, geliyorum. Şuradan şuradan acaba atlayabilmem. Gel, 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 gel. Şuradan şöyle çık. Lan! Koş!
Ten squads to go.
Harita döndürüyorum. Tamam tamam tamam.
A sector has collapsed.
Bu ne ya? Şunu alayım ben.
Just improve this bad boy.
Abi adamlar... Ana. Allah. Abi bu ne ya?
Where's the nearest restore point?
Böyle daha iyi lan aslında.
Be aware of your location, contenders.
Bak ya, gene ölüyor ya.
Sectors are starting to You'll get it next time.
Dokuzuncu sıradayım.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hani oyuna bir baktım, güzel. Ama oyunda daha iyi gelişmem lazım. Kötü oynuyorum şu an için. Yani kanala abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.